Sevgili 4. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi 1. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden doğru yanlış sorularımızla başlayalım. Eşit, anayasa, çocuk, saygı, fert ve fikirlerin söyleme gibi boşluk doldurma kelimelerimiz var. Her insan 18 yaşına kadar nokta nokta olarak kabul edilir. Anayasal olarak doğduğundan 18 yaşına kadar, yani sıfırdan 18 yaşına kadar olan bu gençlerimize anayasa der ki her bir fert çocuktur denir. Yani her insan 18 yaşına kadar çocuk sayılır. Herkes kanun önünde nokta nokta haklara sahiptir. Kanun önünde eşit haklara sahiptir. Zengini fakiri, makamsal mevkisi hiç fark etmeksizin çocuk da olsa büyük de olsa kanun önünde herkes eşittir. Başkalarının düşüncelerine nokta nokta göstermeliyiz. Tabii ki de ne göstermeliyiz? Saygı göstermeliyiz. Mesela bu videonun altına farklı yorumlar yazanlar olabiliyor. Onlara saygı duymamız gerekir. Her çocuğun kendi yaşamı hakkında kararlar alırken nokta nokta hakkı vardır. Mesela çocuğun gitmek istediği okul ya da çocuğun almak istediği bir oyuncak, giymek istediği bir kıyafette fikirlerini söyleme hakkına sahiptir. Fikirlerini söyleme hakkına sahiptir. Tabii karar anne ve babaya aittir. Bazen anne terliğiyle fışt diye böyle yanınızdan geçebilir. Onlara da <laughs> alışkın olun. Temel haklarımız nokta nokta ile güvence altına alınmıştır. Temel haklarımız arkadaşlar anayasa ve kanunlarla güvence altına alınmıştır. Bunlar bizim resmi hakkımızdır. Şimdi geldik, alt tarafta bir eşleştirme sorumuz var. Bunlara bakalım. Kişi dokunulmazlığı hakkı, düşünce ve ifade özgürlüğü, özel hayatın gizliliği, sağlık hakkı, din ve vicdan özgürlüğü. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Bu arkadaşlar özel hayatın gizliliği ile alakalıdır. Yani bir özel hayattır. Şuraya da yazayım. Her insanın evinde bulunan hayatı ve aile yaşantısı özel hayattır. Buna kimse müdahil olamaz. İkiye bakalım. Herkes düşünce ve kanaatlerini açıklama hakkına sahiptir. Bu da düşünce ve ifade özgürlüğü dediğimiz haktır. Her insan düşüncesini söyleyebilir.
Herkes din ve vicdan özgürlüğüne sahiptir. Hristiyan Hristiyan gibi, Müslüman Müslüman gibi istediği dini yaşama hakkına sahiptir. Din ve vicdan özgürlüğü olacaktır. Herkes sağlık hizmetlerinden eşit bir şekilde faydalanma hakkına sahiptir ise sağlık hakkımız olacaktır arkadaşlar. Yani dördüncü seçeneğimiz sağlık hakkı. Son olarak da herkesin yaşama, geliştirme hakkı vardır. Kimseye insan onuruyla bağdaşmayacak kötü davranışta bulunamayız. Bu da kişi dokunulmazlığı hakkı dediğimiz haktır. 5 olacaktır. Şimdi burada insanla ilgili bazı tabirler verilmiş. Bunlar neymiş? Demiş ki insan düşünen bir canlıdır. Aslında bu tabir şöyledir. İnsan düşünen bir hayvandır şeklinde de bu tabiri söylüyorlar. İnsan düşünen bir canlıdır. İnsan duyguları olan bir canlıdır. İnsan sosyal bir canlıdır. Bunlar ne demektir? Diğer insanlarla bir arada yaşama, sevme, sevilme, kabul görme gibi ihtiyaçlar duyarsa bu insan, bu söylediklerim yaşama, sevme, sevilme dediklerimiz insanın sosyal bir canlı olduğu, arkadaş ortamına girmesi, orada yaşayabilmesi anlamına gelir. Yani insan sosyal bir canlıdır. Birinci seçeneğimiz olacaktır. Mutluluk, neşe ve üzüntü gibi duygulara sahiptir diyor. Bu da insan duyguları olan bir canlı olacaktır. Çünkü bunlar birer duygudur. Anlar, akıl yürütür ve uygun çıkarımlarda bulunur ise insan düşünen, aklıyla hareket eden bir canlı olacaktır. Geldik şimdi arka taraftaki test sorularımıza. Başka bir insana ait günlüğü izinsiz olarak okuyan birisi hangi insan hakkını ihlal etmiş olur? Ben günlüğümü almışım, burada oturmuşum, güzel güzel kendi anılarımı yazmışım. Ahmet Mehmet gelmiş benim günlüğümü okumuş. Kesinlikle yapmamanız gereken yanlış bir davranıştır. Kimsenin özel yaşamının gizliliği hakkını ihlal edemezsiniz. Çünkü bu günlük özeldir. Kime özel? Bana özel. Yani Kaan'ın günlüğü şeklinde olacaktır. Bana ait bir günlükse bu benim özel yaşamımın gizliliği hakkımı ihlal etmesi. Peki hocam, eğitim görme hakkı dediğimiz nedir? Bizim eğitim hakkımız, okula gitmemiz. Konut dokunulmazlığı hakkı ne demektir? Evinize başkasının girmemesidir. Sağlık hizmetleri alma hakkı da nedir? Hastanelere gitmemizdir. Bunları da bilin, aklınızda bulunsun. İnsanın temel haklarının kullanımı ne zaman başlar ve biter? Şimdi temel haklarımız nedir? İnsanın eğitim hakkı vardır, değil mi? Eğitim. Temel haklarda insanın sağlık hakkı vardır. Beslenme hakkı vardır, değil mi? Bunlar temel haklarımızdan birkaç tanesi. Şimdi sen eğitime ne zaman gidiyorsun? 7 yaşında başlıyorsun, gidiyorsun. Anaokuluysa 6-5 şeklinde düşüyor.
Sağlık hakkını ne zaman kullanıyorsun? Doğar doğmaz kullanıyorum hocam. Beslenme hakkını ne zaman kullanıyorsun? Doğar doğmaz kullanıyorum hocam. Niye? Çünkü hastanede doğar doğmaz senin sağlığına bakıyorlar. Karnını doyurman lazım. Yani aslında bizim temel ihtiyaçlarımız biz doğduktan sonra başlar. Bu temel ihtiyaçlarımız. Doğumdan 18 yaşına kadar değil. 18'den sonra beslenmeyi ya da sağlık ihtiyacını kesiyor mu? Hayır. 18 yaşından ölene kadar değil. Doğumdan ölene kadar. Yani doğduktan nefes almaya başladıktan sonra ölene kadar bu haklara sahipsin. Okula başlamasından okul bitene kadar değil. Atalarımız Kurtuluş Savaşı'nda düşmanlarla neden savaştı? Bakın, o dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti işgal altındaydı ve bağımsız bir devlet değildi. Milli mücadeleden önceki dönem. Mustafa Kemal ve silah arkadaşları bugün siz özgür bir şekilde yaşayabilin diye bugün açıp bir İstiklal Marşınızı okuyun. Güzelce gidin, güzel Türkçemizi öğrenin. Güzelce eğitiminizi alın. Özgür bir şekilde yaşayın diye o dönemde Mustafa Kemal ve arkadaşları özgürlük için Kurtuluş Savaşımızı mücadele vermişlerdir. Aslında kendi özgürlüklerinden ziyade gelecekteki sizin bizim gibi nesiller için vermiştir. Para için kesinlikle değil. Dinlenmek için değil. Sağlık hakkı için değil. Tamamen özgürlüğümüz için. Özgürlük çok önemlidir. Aşağıdakilerden hangisi hak ihlali yaşadığımızda yardım alabileceğimiz kurumlardan değildir? Şimdi bir hak ihlali oldu, tamam mı? Okulda mesela biri senin hakkını yedi. O zaman okul meclisine gidebilirsin. Şimdi kamu denetçi kurumu, baktın bir yerde bir sıkıntı var. Tamam mı? Okulda orada burada bir sıkıntı var. Kamu denetçi kurumuna başvurabilirsin. İl ilçe insan hakları kurullarına başvurabilirsin herhangi bir sıkıntı varsa. Ama futbol kulüplerinin amacı nedir? Futbol kulüplerinin amacı maç oynamak, top oynamaktır. Yani bu haklarımızın ihlaliyle bir alakaları yoktur. Hak ve özgürlüklerimizin olması ve onların kullanabilmemizin temel koşulu hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi bir hakkımız varsa, bir özgürlüğümüz varsa bu hakkı nasıl kullanırız diyor. Adıyaman'da yaşıyor olmak. Yok öyle bir şey. Kayseri'de yaşıyor olmak, şurada yaşıyor olmak. Hayır, değil. Ailemizle yaşıyor olmak değil. Arkadaşlarımızla yaşıyor olmak değil. Ama bağımsız bir ülkede yaşıyor olursan eğer bu haklarımızı kullanırsınız. Mesela savaş halindeki bir ülkeyi düşündüğünüzde Rusya, Ukrayna gibi ya da ne bileyim Suriye gibi farklı bölgelerdeki böyle devlet yapısının özgür devlet olmadığı yapılarda bu hakları ne yapamazsınız? Kullanamazsınız. O zaman bizim tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşamamız, Cumhuriyeti Devletinde yaşamamız ne yapacak? Bizim haklarımızı kullanmamızı sağlayacak. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşımıza karşı sorumluluklarımızdan değildir? Başarılarını takdir etmek sorumluluğumuzdur. Dedikodusunu yapmak, aman diyeyim, arkadan dedikodu yapmayın. Saygı duymak var. Sırlarını başkaları ile paylaşmamak vardır. Hak ve özgürlüklerimizin ihlal edildiğinde aşağıdakilerden hangisini hissederiz? Mesela şurada bir çikolata var, tamam mı? Çikolata. Çikolata. Tamam mı? Hocam çikolatayı yazamadın demeyin. Hem anlatıp ben özellikle öyle yazdım. Bir tane çikolatamız var, tamam mı? Bu çikolata sana ait. Başka biri gelmiş senin bu çikolatanı izinsiz almış. Ha, o zaman sen ne yaparsın? Güven hisseder misin? Hayır. Mutluluk hisseder misin? Hayır. Sevinç hisseder misin? Hayır. Ne hissedersin? Değersiz, böyle hakkının yenildiği gibi hissedersin. Yani senin hakkın ihlal ediliyorsa orada değersizlik yaşarsın. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım bu sınav notlarından size faydalı olan sorular karşınıza çıkar. Bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki güzel dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.